İyi günler arkadaşlar. Sizlere bu videomda Beko T V'lerde ilk kurulum nasıl gerçekleştirilir onu göstereceğim. Öncelikli olarak ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan T V ayarları hakkında kısmına geliyoruz. Buradan fabrika ayarlarına dönüş diyoruz. Buradan yeşil düğmeye basıyoruz. Buradan dil seçimini yapıyoruz. Türkçe ok diyoruz. Haydi başlayalım. Ev modu, ev modu diyoruz buraya. Sonraki
Bitti.
kumandanın mavi tuşuna basıp devam ediyoruz. Buradan uyduyu seçiyoruz. Standart mod. Sonraki sayfa. Kırmızı tuşa basıp başlat diyoruz.